Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle denklemler konusunu işleyeceğiz. Denklemler bildiğiniz gibi 7. sınıfta ve 8. sınıfta anlatılmakta. Bir de lisede 10. sınıfta da denklemler konusu anlatılmaktadır. Ama bugün size 7 ve 8. sınıftaki denklemler konusunu anlatacağım. Şimdi başlayalım. Denklemler. İçinde bir tane bile bilinmeyen bulunan eşitliklere denklem denilmekteydi. Biz özdeşlikler videosunda özdeşlik ile denklem arasındaki farkı yapmıştık, değil mi? Özdeşlik neydi? Eşitliğin her iki tarafı da eşit olmasıydı. Yani bilinmeyene verdiğimiz her gerçek sayıyı sağlamasıydı. Denklemde neydi? Bazı gerçek sayıları sağlamasıydı. İçinde de bir tane bilinmeyen bulunan denklemlere bir bilinmeyenli denklemler denilmektedir. Nasıl yani? Mesela x artı 2 gibi. Bu nasıl bir denklem? X artı 2 eşittir 0 diyelim. Nasıl bir denklem? Bir bilinmeyenli, değil mi? Bilinmeyeni ne? X. Başka ne diyebiliriz? X kare artı 2x eksi 3 eşittir 0 gibi, değil mi? Bunda da bilinmeyenim ne? X. Yani kaç tane? Bir tane. O yüzden de bir bilinmeyenli denklemler diyoruz. Peki birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemlere nasıl ayırt edeceğiz? Denklemin derecesi denklemdeki bilinmeyenin kuvvetidir. Aslında bunu birinci kuvvetten bir bilinmeyenli denklemler de diyebiliriz. Peki biz bunu nasıl yazacağız? Şimdi birinci dereceden, yani biz buna kuvvet diyelim. Yani x üssü 1 diyelim. Şimdi birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem. Benim bilinmeyenim kaç tane? Bir tane, değil mi? O zaman x artı 3 eşittir 0 diyebilir miyim ben buna? Diyebilirim, değil mi? Kuvveti ne olmalı? 1 olmalı, değil mi? Çünkü bizden ne demiş? Birinci dereceden, yani kuvvetten bir bilinmeyenli denklemler. İşte bunu böyle çoğaltabiliriz. Mesela z eşittir 2 gibi. Bu böyle çoğaltılabilir. Ama bunda dikkat etmemiz gereken şey kuvvetinin 1 olması.
Şimdi biz denklemin ne olduğunu öğrendik değil mi? Peki biz bu denklemleri nasıl kurabileceğiz? Şu şekilde. Bir miktar paranın iki katının 10 fazlası 52 liraymış değil mi? Şimdi bizden bu parayı denklem haline getirip çözmemiz isteniliyor. Peki biz bunu denklem haline nasıl getireceğiz? Bilmediğimiz şey ne? Bir miktar para değil mi? Biz buna ne diyelim? P diyelim. Bunun nesi demiş? 2 katını demiş. Yani ben buna 2 çarpı P diyemem mi? Diyebilirim değil mi? 2 katının da ne kadar fazlası? 10 TL değil mi? O zaman ben buna artı 10 diyemez miyim? Diyebilirim. Peki bu neye eşitmiş? 52 TL'ye eşitmiş. Ben bunu daha sade halde yazamaz mıyım? Yazabilirim değil mi? 2P. 10'u karşıya atarsam tersi olarak gidecek. Yani 52 eksi 10. O zaman benim 2P dediğim şey 42'ye eşit olmayacak mı? Olacak. Her tarafı da 2'ye böldüğüm zaman benim bir miktar param kaç TL'ymiş? 21 TL'ymiş. Bunun gibi. Şimdi ne demiş alttakinde? Bir sayının 10 katının 7 eksiği 13'e eşitmiş. Şimdi biz yine bu sayının ne olduğunu bilmiyoruz değil mi? O yüzden biz bu sayımıza S diyelim. S'nin nesi demiş? 10 katı demiş değil mi? Yani 10S. 10S'nin kaç eksiği? 7 eksiği. Peki bu neye eşitmiş? 13'e eşitmiş. Tamam, 10S eksi 7 eşittir 13. Şimdi eksi 7'yi karşıya atarsam ne diye gidecek? 10S eşittir 20 olarak gidecek değil mi? Peki her tarafı ben 10'a bölersem S dedim, yani benim bir sayım kaça eşit olmuş olacak? 2'ye eşit olmuş olacak. Şimdi alttakine bakalım. Ne demiş? Bu sefer de bir miktar şeker demiş değil mi? Bunun kaç fazlası? 10 fazlası. Yani 10 şey diyemez miyim? Diyebilirim değil mi? Ha, bir dakika. Bir miktar şekerin 10 fazlasının 3 katı. O zaman benim şekerimin kaç fazlasıymış? 10 fazlasıymış. Bu 10 fazlasının da kaç katı? 3 katı. Bu peki neye eşitmiş? 120'ye eşitmiş. Peki ben bu bir miktar şekerimi bulmak için ne yapmalıyım? Şeyi yalnız bırakmalıyım. Öncelikle her tarafı bir 3'e bölelim. 3'e böldüğüm zaman Ş artı 10 eşittir kaça eşit olmuş olacak? 40'a değil mi? Peki ben onu sağ tarafa atarsam Ş dediğim, yani bir miktar şekerim kaça eşit olmuş olacak? 30'a eşit olmuş olacak. Bunda dikkat etmem gereken şey neydi? Şekerin 10 fazlasının 3 katı. Bu gibi sorularda her zaman tek tek yazarak ilerleyeceksiniz. Yoksa hata yapma ihtimali çok yüksek.
Peki biz bu denklemleri çözerken daha pratik yollara kullanamaz mıyız? Kullanabiliriz. O pratik yollarımız da şu şekilde. Mesela toplam durumundaki artı işaretli sayılar eşitliğin diğer tarafına geçerken ne oluyordu? Eksi değil mi? Yani artının diğer işareti neydi? Eksiydi. Peki toplam durumundaki eksi işaretli sayılar eşitliğin diğer tarafına geçerken nasıl geçiyordu? Artı işaretli değil mi? Yani birbirlerinin tersi olarak. Peki çarpım durumundaki sayılar eşitliğin diğer tarafına bölüm olarak değil mi? Çünkü toplamanın tersi eksi, eksinin tersi toplama, çarpmanın tersi bölüm, bölümün tersi de neydi? Çarpmaydı. Şimdi aşağıdaki soruları çözmeye çalışalım. Ne demiş? 3x artı 10 eşittir 25'e eşitmiş. Şimdi ilkini uygulayalım. Toplam durumundaki sayılar eşitliğin diğer tarafına geçerken eksi olarak değil mi? Yani 3x eşittir 25 eksi 10. Benim 3x'im kaça eşit olmuş olacak? 15'e değil mi? Şimdi bunlar çarpım durumunda mı? Evet. Peki bölüm olarak geçmeyecek mi? Geçecek. Yani ben bilinmeyeni yani x'i yalnız bırakmalıyım. Yalnız bırakmak için de 3'e böleceğim değil mi? Peki her tarafı 3'e böldüğüm zaman benim x'im ne çıktı? 5. Şimdi diğerini çözmeye çalışalım bakalım. Bu denklemde yine neyi bulmak istiyorum? X'i yani bilinmeyeni değil mi? O yüzden bilinenleri bir tarafa götürüp bilinmeyenleri de bir tarafa götürüp o şekilde x'i bulacağım. Şimdi bilinmeyenler hangileri? X'ler değil mi? Ben bir 5 eksi karşıya atayım. Neydi bunun işareti? Artıydı değil mi? Karşıya geçerken ne olacak? Eksi diye geçecek değil mi? Şimdi benim eksi 4'üm de biliniyor. Bunun da işareti neydi? Eksiydi. Karşıya geçerken ne diye geçecek? Artı diye geçecek. Çok güzel. Şimdi x'ler aynı değil mi? Katsayılarını topladığımız zaman 5 eksi 2 yani 2x oldu. Karşı tarafta da 8 artı 4'ten 12 olmadı mı? Oldu değil mi? Şimdi bunlar çarpım durumunda. Ben bunu yine x'i yani bilinmeyeni bulmak için her tarafı 2'ye bölmeliyim. 2'ye böldüğümüzde de benim x'im yani bilinmeyenim ne çıktı? 6. Şimdi koordinat düzlemine bakalım. İki sayı doğrusunun sıfır noktasında birbirleriyle dik kesişmesiyle oluşan sisteme kartezyen koordinat sistemi denir. Burada iki sayı doğrusu yani iki boyut için, iki boyut olduğu için iki boyutlu kartezyen denklem denilmektedir. Ben şimdi iki tane sayı doğrumu bir çizeyim.
Yatay eksen x ekseni, dikey eksende y eksenidir. Peki hocam bu orta noktası ne oluyor? Bu başlangıç noktası. Yani orijin noktası da denilmektedir. Peki biz bu x'i, yani x düzlemini bir ad veremez miyiz? Verebiliriz. Bizim x noktamızda apsis noktamız oluyor. Y noktamızda ordinat noktamız oluyor. Peki iki sayı, yani mesela benim x düzlemimdeki sayı şöyle bir belirtelim. Sağ taraf pozitif, sol tarafta negatifti değil mi? Aynı şekilde üst taraf pozitif, alt tarafta negatif. Şimdi benim noktam mesela şurada olsun. Değil mi? İlk önce x noktamızı yazacağız. Bizim x noktamız ne? 2. Y noktamız ne? 2. Yani benim apsisim 2, ordinatım da 2 oluyor. Peki benim bu noktam şurada olsaydı o zaman bunu nasıl yazacaktım? Yine aynı şekilde önce x'imizi sonra y'mizi yazarak ilerleyeceğiz. Bu bu şekilde. Peki biz koordinat sisteminde bölgelerimizi nasıl buluyoruz? Daha doğrusu nasıl bulmalıyız? Şu şekilde. Bizim bu bölgemiz her zaman birinci bölgedir. Peki birinci bölgede bu x'imizin ve y'imizin işaretleri ne olmalı? Birinci bölgede bizim hem x'imiz hem de y'imizin işareti artı olmalıdır. Şu koordinat düzlemindeki sayıları da yazalım da daha kolay olur görmesi için. Mesela şu noktamızı alalım. Ne oldu bizim noktamız? 1'e 2 oldu değil mi?
Peki biz noktamızı şurada almak istersek. Bizim bu noktamız ne oldu? Eksi 2, 3 oldu değil mi? İşte bizim bu bölgemizde ikinci bölgedir. Bu bölgelere şu şekilde de düşünebilirsiniz. Saat yönünün tersi şeklinde. Birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge ve dördüncü bölge şeklinde. Peki ben ikinci bölgemi biliyorum. Peki bu ikinci bölgedeki benim apsisimin yani x'imin ve y'min işaretleri ne olmalı? X'imin işaretini ne buldum ben? Eksi. Peki y'nin yani ordinatın işareti neymiş? Artıymış değil mi? Çok güzel. İkinci bölgemizin de işaretlerini bulduk. Peki üçüncü bölgemizden mesela bir tane nokta alalım. X'im ne benim? Eksi 4. Y de eksi 3 değil mi? Yani bizim üçüncü bölgemizin işaretleri ne oldu? Eksi y, eksi y, eksi değil mi? Peki dördüncü noktadan bir tane nokta alalım. Bölgeden nokta alalım. Mesela ben şu noktayı almak istiyorum. Ne oldu? Eksi 2'ye önce x'ti değil mi? X noktamız ne? 3. Y noktamız ne? Eksi 2. Bu bölgelerden istediğiniz noktaları alın. Yine aynı şekilde artıya artı, eksiye artı, eksiye eksi. Bunda ne oldu benim dördüncü bölgedeki noktaları? X'im artı, y eksi, yani artı eksi. Bu bölgeler çok önemlidir. Bölgelerdeki işaretler de çok önemlidir. O yüzden bunları karıştırmamak lazım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Diğer derste denklemlerle devam edeceğim. Eksiğiniz varsa özdeşlikler ve cebirsel ifadeler videosunu dinlemenizi tavsiye ederim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.